Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım sırada hangi firma, hangi sektör var? Gelin hep birlikte yapılan röportajımızı izleyelim. Şimdi de bir başka eğitim kurumuna konuk oluyoruz ve yanımızda Ayşegül Hanım var. Merhaba Ayşegül Hanım, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben uzman psikoloğum. Ee, Hacettepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünü ve Marmara Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık Rehberlik Bölümünü bitirdikten sonra bir süre yetişkinlerle çalıştım. Yetişkinlerle e, çalışırken gördüm ki tüm sorunların, tüm e, yaşadığımız sıkıntıların kaynağının her şeyi çocukluk. sıfır altı yaş, sıfır yedi yaş bizim için en önemli dönem. Ben de e, onun üzerine karar verdim. Biz e, yetişkinlikte çocukluktaki yaşadığımız sıkıntıları çözmek yerine güzel bir çocukluk geçirelim. Çocuklarımızın e, hem e, sosyal hem duygusal hem e, ruhsal gelişimlerini destekleyici bir ortamda onları e, mutlu edecek bir programın içinde olalım diye anaokullarıyla ilerlemeye karar verdim.
Okul öncesi eğitim için en uygun yaş nedir?
Çocukların iki yaştan itibaren e, anaokuluna başlamaları, e, bir oyun grubuyla ilerlemeleri son derece normal ki onun öncesinde Avrupa'da, Amerika'da, pek çok Avrupa ülkelerinde artık dokuz aylık, dokuz on sekiz aylık programlarda çocukların mutlaka kendi yaştaşlarıyla beraber olacakları ortamda olmaları e, öneriliyor e, ki biz de okulumuzda aynı şekilde iki yaştan itibaren sosyalleşmeyi, yaşıtlarıyla birlikte olmayı öğrenen e, ve deneyimleyen çocukları daha sonraki yaşlarda gördüğümüz zaman bu konuda çok daha e, iyi yol aldıklarını görüyoruz.
Now I'm gonna tell my mama.